Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Mimar Mine Koç. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Eee, ben bin dokuz yüz yetmiş beş İstanbul doğumluyum, Mine Koç. Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden mezunum. Eee, iki bin yılından itibaren özel sektörde çalışmaya başladım. iki bin sekizde de M N Koç Mimarlığı kurdum.
Çok tebrikler. Çok güzel bir eğitim, köklü bir üniversiteden geliyorsunuz, donanım sahibisiniz.
Teşekkür ederim. Evet, evet, evet.
Ne güzel, size çok şey katmıştır eminim.
<chuckles> Evet, okul gerçekten çok önemliydi. Yani, eee, çok güzel yıllarımız oldu.
Güzel bir temel oluştu.
Evet, güzel bir temel. Bir de ben, benim şansım şey oldu, eee, Profesör Doktor Zekiye Abalı'yla bölüm başkanıydı o zaman. İki sene okulun dışında da çalışma fırsatım buldum.
Harika.
İnanılmaz güzeldi, evet.
Çok güzel bir akademik ve mesleki kariyer sahibisiniz.
Evet, uygulama ve akademi beraber çok güzel.
E, teori, pratik hepsi bir arada.
Evet, aynen, çok güzeldi.
Çok güzel. Peki mimar olmaya nasıl karar verdiniz? Bir kırılma noktası yaşadınız mı?
<chuckles> Şöyle, benim, eee, ailem bu sektörün içinde. Ben de çok babaya düşkün bir çocuktum. Ortaok-, evet, ortaokuldan beri, eee, ş-, mimar olmak istedim.
Rol model oldu.
Eee, okurken de gerçekten böyle eğitimime çok önem vererek okudum. E, yani temelimi çok sağlam bir şekilde okudum. E, dolayısıyla aile çok büyük bir etmen oldu. Ailenin içinde sürekli konuşulan bir konu olduğu için yani çok kolay alıyordum mimarlıkla ilgili olan konuları.
Harika.
E, benim için tabii aile çok önemli bir etmen oldu.
Kesinlikle. Peki şu an verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan bahseder misiniz?
Tabii ki. Şimdi ben, e, iki bin yılında okuldan mezun olduktan sonra iki sene hocamla çalışırken kaba yapıdan ince yapıyı çalıştım. Sonra mühendislik firmasında mimari departmanın başında mimar olarak çalıştım. E, iki bin sekizde de kendi işimi yaptım. Bu süreç içerisinde aklınıza ne gelebiliyorsa, yani fabrikadan tutun da konut, villa, işte, e, özel sektörde mobilya tasarımı. E, o süreç içerisinde de ben tasarımı bayağı böyle kafaya takıp, <chuckles> evet, bütün işte ünlü mimarların yapılarını Avrupa'da gezip kendimi çok donanımlı bir hale getirdim o süreç içerisinde.
Özellikle beğendiğiniz, takip ettiğiniz bir mimar var mı? Hangi tarz mimari yapıyı seversiniz?
Daha çok Norveç, İskandinav tarzı, daha yalın, sade, a-, az malzeme, az çizgi, yorucu olmadığını düşünüyorum çünkü.
O barok tarzlar falan, rokoko, o ayrı bir tarz tabii.
A-, onlar zaten hani <chuckles> evet tabii ki.
E, günümüzde de uygulanması biraz zor.
Hem çok maliyet olarak çok, e, şu anki ekonomik koşullarda, evet.
Evet. Gotik tarz mesela.
Onlar artık hani, hani değeri, evet, değeri paha biçilemez dediğimiz unique eserler haline gelmiş yapılar gibi düşünüyorum ben.
Klasiklerde. Evet, kesinlikle.
Evet.
Çok güzel.
Yani sektörde çalışırken, e, büyük yapıdan, yani fabrika dediğimiz zaman geniş açıklıkların, e, sistemlerin değiştiği, Büyük, büyük aç-, e, büyük yapılardan küçük yapılara kadar bütün o ara şeylerde çalıştım.
Hı hı.
Dolayısıyla da benim hani bir metrekareyi tasarlamakla on bin metrekareyi tasarlamak arasında çok bir fark görmüyorum ben. O yüzden hepsinde aynı, evet, aynı detay, aynı malzeme bilgisi gerekiyor.
Ne güzel. Tecrübe edindiniz. Evet, mikrodan makroya geçebiliyorsunuz bir şekilde.
Evet, bizim biraz sektörde şey oluyor, yani, e, daha çok piyasa şeyiyle söylersek, e, masa başı veya şantiye diye adlandırılıyor.
Hı hı.
Masa başında proje grubu, şantiyede de şantiye grubu. Ama böyle ben hiçbir zaman çalışmadım. Çünkü ikisini birbirinden ayırmayı doğru bulmuyorum. İkisi birlikte hareket etmeli.
Tabii bütünlüyor, değil mi?
Evet.
Birbirini tamamlıyor.
Çünkü projede eğer uygulama projeden kopuksa birçok detay, e, birçok şey, e, yanlış oluyor projede.
Hı hı.
Dolayısıyla ben hep hayatım boyunca projeyi yaptım, uygulamayı da yaptım. Dolayısıyla her, e, şeyin parçanın içinde olmayı hep tercih ettiğim bir şey.
Evet.
Hala da aynı şekilde devam ediyor bizim ofisimiz.
Mimarlık mesleği aslında çok önemli bir misyon.
Evet.
Çünkü oluşturulan eserler kalıcı oluyor.
Evet.
Bazen bir şehrin sembolü de olabiliyor.
Eee, kesinlikle.
O yüzden, eee, yapılan işler çok önemli. Mesela Barcelona'da Gaudi'nin eserleri, herkes onları görmek için gidiyor, değil mi?
Evet. Evet.
Şehirle bütünleşmiş oluyor.
İ- Bazı şeyler var, bazı yapılar var. Hakikaten çok, e, mesela Brunelleschi'nin kubbesi.
Çarpıcı.
İşte bir yüz sene boyunca o sistem çözülmeye çalışılıyor ve yüz sene boyunca o kubbenin oluşması.
Hı hı.
Dediğiniz gibi Gaudi'nin eserleri. Ben, e, evet, şey yaparken, e, çalışırken de, e, iki bin on üç ile iki bin on yedi arasında deli gibi gezdim.
Çok çarpıcı eserler.
Yani bütün ünlü mimarlar, ünlü yapılar Avrupa'daki.
Guggenheim Müzesi çok güzeldir.
Evet, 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 evet.
İspanya'da bayağı böyle güzel yerler gördüm, çok hoştu. Eee, çok farklı bir mimari yapı, değil mi? Modern, şık.
Yani orada şey de görüyorsunuz zaten. Sadece mimarlık olmadığını.
Evet.
Çünkü arkasında çok ciddi bir mühendislik de var.
Var.
O yapıları gördüğünüz zaman biz şimdi kitaplardan bakarken, okulda, üniversitede okurken hani tasarım gözüyle bakıyoruz biz ona.
Hı hı.
Malzeme, şekil, form, kompozisyon.
Hı hı.
Ama ben yapıları gezdiğim zaman, yerinde onu hissettiğiniz zaman şeyi anlıyorsunuz.
Tabii.
Bu sadece mimarlık değil.
Siz biliyorsunuz. Background'unu biliyorsunuz siz.
Evet, bu sadece mimarlık değil, burada çok ciddi mühendislik de var diye anlayabiliyorsunuz. Bizde tabii, e, bir takım şeyler eksik, o-, aynı zamanda da şey de, ekonomi de çok önemli.
Kesinlikle günümüzde cost saving <chuckles> gerekiyor yani.
Ekonomi, yani o yapıların da, evet, aynen, aynen, ekonomi de çok önemli.
Evet. Evet. Peki sizin en önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Hı. Ya ben çok, e, anlamaya çalışan bir insanım ve çok iyi bir dinleyici olduğumu düşünürüm. Bana mesela ben hiçbir zaman müşteri gibi görmem. İşte misafirim geldiği zaman ben onlarla ilk önce, e, ne yapmak istediklerini iyi anlamaya çalışırım.
Ne güzel. Hı hı.
E, o anladıktan sonra da ona cevap vermeye çalışırım. Yani daha çok bir kendimi problem çözücü olarak görürüm. Bizim inşaat sektörü biraz hep problem çözme üzerinedir.
Evet. Bir ihtiyaç var, değil mi?
Evet.
Size bir ihtiyaçla geliyorlar.
Biz şimdi en çok bize söylenen, atfedilen şey e, mimarlar dikte eder. Hani çizer, yaptırır.
Evet, öyle bir ön yargı esasında.
Hani ha evet, öyle bir şey var. Ben öyle değilim. Genelde tanımaya yönelik e, nasıl yaşıyorlar, ne istiyorlar, nasıl bir yaşam tarzları var. Onu anladıktan sonra da ona cevap vermeye yönelik e, bilgimle, malzeme bilgimle, detay bilgimle, işte tasarım bilgimle onu çözmeye çalışırım en iyi şekilde.
Evet. Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedefinizden bahseder misiniz?
Ya benim için her zaman önemli olan şey kalite. Yani ben dediğim gibi en küçük işten en büyük işe kadar hiçbir şekilde kaliteyi bozmadan devam etmek. Kalite, saygınlık e, ve e, Mine Koç'tan dendiği zaman ha, evet Mine Koç e, iyi işler yapar.
İmza gibi olacak.
Evet, imza gibi. Bizim zaten şu anda da öyle bir markalaşmış gibi bir şeyimiz var.
Ne güzel. Harika.
Yani güven çok önemli.
Yani güven duyulan kişi, değil mi?
Evet.
İlişkiler hep uzun vadeli olacak.
Evet.
Beğenilecek, ta- başkalarına tavsiye edilecek.
Ben ilk işimi açtığım zaman çok da böyle saygın bir aile, yani babam çok saygın bir insan. E, ilk işimi açtığım zaman insanlar bana hani güvenle ilgili sorular sorduğunda ya bana nasıl güvenmezler <laughs> falan diyordum. Sonra evet, sonra ama sektörün içine girdiğiniz zaman bizim inşaat sektörü öyle bir sektör ki anlıyorsunuz yani ama sonra evet çok yani iyi bir mimar, evet iyi bir mimar olmak e, her işte olduğu gibi çok zor.
Ama kendinizi ispatladınız. Hı hı. Neler var? Maalesef. Kötüye kullananlar var bu işi. Hı hı.
Yani ben ömrümü adadım. Yani o kadar çok, evet çok çalışarak, evet çok çalışarak.
Değil mi? Büyük özveriler, emek, gayret.
Çünkü bir de bizim şöyle bir şeyimiz var. Bizde çok fazla girdi var. Yani malzeme, detay, mühendislik, yani mühendisliği üç parça statik, makine, elektrik olarak bir fabrikanın içine girdiğimiz zaman yani eğer onu mekanik olarak çözemiyorsanız o mimarinin hiçbir anlamı kalmıyor. Dolayısıyla çok fazla donanıma ihtiyacınız oluyor. Ömrünüz çalışmakla geçiyor.
Evet, kolay gelsin diyorum size.
<laughs> Evet.
Peki, eee, bu işi yapmak isteyen kişilere tavsiyeleriniz nelerdir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Çok iyi bir gözlemci olmaları, çok okumaları, çok gezmeleri e, ve e, çok çalışmaları gerektiğini e, bilmeleri gerekir.
Evet, bir vizyon sahibi olacaklar, gusto sahibi olacaklar.
Vizyon çok gezerek oluyor.
Hı hı, tabii, görerek.
Yani e, evet görerek. Çünkü karşılaştırma yapmanız lazım. Ben işte Mimar Sinan'ın, bize hep okulda Mimar Sinan'ın eserleri Çok güzel, çok güzel ama, e, kavrayamıyorsunuz, hissedemiyorsunuz onu.
Evet. Evet.
Neden?
Yerinde incelemek.
Şöyle, o kadar çok Mimar Sinan taklit ediliyor ki gerçeği bu sefer, e, sıradanlaşmaya başlıyor.
Maalesef. Çok acı. Maalesef. Çok yanlış.
Ama bir yurt dışında gidip Roma'yı gördüğünüz zaman, İspanya'yı gördüğünüz zaman, ha, korumanın ne demek olduğunu, yapının ne demek olduğunu veya evet, evet ve, e, şöyle söyleyeyim, e, Sinan'la aynı döneme ait bir yapının içine girdiğiniz zaman diyorsunuz ki evet, Sinan gerçekten çok büyükmüş.
Açık müze gibi zaten oralar. O var.
Evet, hem ışık olarak hem, e, sistem olarak o zaman kavrayabiliyorsunuz.
Etkilemiş, değil mi? Evet. Dehaymış zaten.
Evet, evet.
Deha gerçekten.
O zaman kavrayabiliyorsunuz. Yani karşılaştırma yapabilmemiz için çok şey görmemiz lazım.
Hı hı.
Evet, evet, yerinde görmemiz lazım.
Kesinlikle yerinde görmek başka bir şey tabii.
Evet, aynen.
Şu an gerçi V R gözlükler var falan ama yerinde görmek ayrı bir şey.
Ya sanal bana çok şey gelmiyor.
Ortam, evet, yapay oluyor.
Yapay geliyor. Yani şu anki, e, tabii konumuzdan çok ayrı ama, e, iletişim bile çok, e, farklı bir noktaya gitti.
Evet. Maalesef. Hı.
Siz de tebrik ederim.
Onu duyumsamak, hissetmek önemli değil mi?
Öğrenmenin, evet, evet.
Orada olmak.
Öğrenmenin en büyük, e, şeylerinden biri duyguyla hissetmek. Yani mesela çok canınız acıdığı zaman, çok mutlu olduğunuz zaman anları unutmuyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani duygu işin içinde olduğu zaman.
Evet, etkiliyor.
Evet, etkiliyor.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Mimarlık aslında çevrenizi güzelleştirmek. Yani, e, çevrenizi ne kadar güzelleştirebilirsiniz, doğaya ne kadar sahip çıkabilirsiniz. E, bunları önemsemelerini, profesyonel insanlarla çalışmalarını çok isterim.
Harika bir mesaj oldu. Bugünkü konuğumuz Mimar Mine Koç'tu. Efendim katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi.
Sağ olun. Çok mersi, sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.